Hiçbirisi sonradan pişman olacağı bir şey yaptı mı? Bir kanat restoranında çalışıyorum. Restoranımızda 10 tane acılı kanadı bitiren 1000 lira kazanıyor. Çoğu insan bunu çok kolay sanıyor. Ta ki onlara bir feragatname formu verene kadar. Bu form gerçek yasal bir form. Çünkü bu sos sadece acıtmıyor, insanlara adeta hayatı sorgulatıyor. Çoğu kişi formu okuyunca şansını denemekten vazgeçiyordu. Fakat bir gün her şeyi değiştiren o adam içeri girdi. Restoranın sahibiymiş gibi yürüdü. Kalemi aldı, formu okumadan imzaladı ve bize "Bu hayatımda kazandığım en kolay 1000 lira olacak" dedi. Kanatları getirdik. İlk başta sakindi. Birinci kanadı sorunsuz yedi. İkincide hala rahattı. Üçüncüde kendinden emin bir şekilde gülümsüyordu. Bir an başarabileceğini sandık. Sonra acı hissi aniden geldi. Yüz ifadesi birden değişti. Elleri titremeye başladı. Sonra tüm vücudu titredi. Sandalyesinden fırladı. "Bana su getirin, dondurma falan, herhangi bir şey" diye bağırdı. Hemen bir şişe su getirdik. Normal içmek yerine kafasına dikti. Su yüzüne boşaldı, can havliyle içmeye başladı. Sonra daha da komik oldu. Suyu masaya vurdu. Bizi işaret ederek "Beni öldürmeye çalıştınız. Hepinizi dava edeceğim" diye bağırdı. Ona imzaladığı formu hatırlattık ama bizi dinlemedi. "Bana zehir verdiniz, bu şey yasaklanmalı" diye tutturdu. Müdürümüz onu fiziksel olarak dışarı çıkarmak zorunda kaldı. Gülmekten ölüyorduk ki adam geri geldi. Yeniden denemek için değil, özür dilemek için hiç değil. Bu sefer bizi uyarmak için gelmişti. "Avukatım sizinle iletişime geçecek" dedi. Kızarmış gözleriyle bana baktı, titreyen parmağıyla işaret etti ve "Bunun bedelini ödeyeceksiniz" diye fısıldadı. Üzerinden 2 ay geçti ve tabii ki hiçbir şey olmadı.